Arkadaşlar tekrar merhabalar. A Y T Soru Bankası ile devam ediyoruz. Endemik yayınlarının ve e, ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili sorularımızı çözeceğiz. Ters trigonometrik fonksiyonlarla ilgili bilmemiz gereken bilgi şudur. Her fonksiyonun tersi fonksiyon değildir. Bir fonksiyonun tersinin de fonksiyon olabilmesi için birebir ve örten olması şartı vardır. Pekala tanjant fonksiyonu hangi aralıkta birebir örtendir derseniz eksi pi bölü ikiden artı pi bölü iki aralığına birebir ve örtendir diyoruz. Eksi pi bölü ikide ve artı pi bölü ikide de tanımsız olacağı için bu değerlerde açık aralık olacaktır diye söyledik. Pekala tanjantı kök üç olan açı pozitif olduğu için bunu birinci bölgede almış olacağız. E, tanjantı eksi bir olan açı da negatif olduğu için bunu da dördüncü bölgede alacağız. Dördüncü bölgedeki açımızı ise eksi beta gibi söylemiş oluyoruz. Peki bu durumda tanjant kök üç. Hangi açının tanjantı kök üçtür? altmış derecenin, yani pi bölü üçün. Eksi. Hangi açının tanjantı birdir? kırk beş. Eksi olacağı için dördüncü bölgede eksi kırk beş olacaktır. Bu da eksi pi bölü dört olacak diye yazdık. Pi bölü üç artı payda eşitlediğimiz zaman ne gelecektir? E, dörtte çarp, üçte çarp. Bu da yedi pi bölü on iki olacaktır. Cevabımız da bu durumda Denizli demiş oluyoruz. Tamam mıdır arkadaşlar? Evet. İkinci sorumuza bakalım. E, kosinüs değeri üç bölü beş, e, sinüs değeri üç bölü beş iken kosinüs değeri nedir? Bakın bunları da şöyle yapıyoruz. Bu içerideki açı alfaya eşit diyoruz. E, ve yer değiştirdiğimiz zaman sin alfa eşittir üç bölü beş. Bize bunu vermiş oldu. Neyi soruyor? Kos alfa değerini sormuş oluyor. Payda kısımları aynı olacaktır sinüste. Şuraya beş yazdık. üç, dört, beş üçgeninden payı da dört gelecektir. Cevabımız da öyleyse Denizli olacak diye söylüyoruz. Evet. Üçüncü sorumuza bakalım. Sinüs değerini bize arkadaşlar f sinüs x tanjant x'miş. Tamam. Sinüs x'e a dersek eğer bakın şöyle olacaktır. Sinüs x eşittir a ise bize sorulan da tanjant x eşittir soru işareti gibi bir soru olarak düşünebiliriz bunu. Üçgen çizelim. Üçgenimizde açımızı belirtelim doksan derece. Şuradaki açımız x açısı dedik. E, sinüsün, e, sinüs değeri karşı bölü hipotenüs olduğu için buraya a, buraya da bir yazdık. E, pekala komşu kenar ne olacaktır? O da bir eksi a'nın karesinin karekökü oldu. Tanjant x ifadesi bize soruluyor. Bu da karşı bölü komşudan bir eksi a kare şeklinde bunu da oluşturduk. E, şıklarda x'li olarak belirtildiği için cevabımız da Ceyhan demiş oluyoruz. X olarak belirtilmesi sebebi fx'i sorduğu için x'li olarak belirtildi dedik arkadaşlar.
Evet. Bir sonraki sorumuza bakalım. Şimdi burada da sevgili arkadaşlar az önceki sinüsü soruda yaptığımız gibi şuraya alfa diyorum. Eşit olduğu için buraya da alfa diyorum. Yer değiştirdiğimiz zaman tanjant alfa eşittir x eksi kök üç oldu. Ve kotanjant alfa eşittir x artı kök üç oldu. Tanjant ve kotanjantla ilgili bilgimiz nedir? Tanjantla kotanjantın çarpımlarının bir oldu. Öyleyse taraf tarafa çarpıyorum. Çarptığım zaman x kare eksi ikincinin karesinden üç geldi. Tan alfa ile kot alfanın çarpımı da birdir. bir eşittir x kare eksi üç. X kare eşittir dört. Buradan da x eşittir iki gelecektir diye söylüyoruz. Cevap da Balıkesir oldu. Tamam mıdır arkadaşlar? Evet, bir sonraki sorumuza bakalım öyleyse. Şimdi yine alfa diyeceğiz, bakınız. Şuraya alfa dedim. Şuraya da alfa dedim. Yer değiştirdik. Sin alfa eşittir üç x oldu. Kos alfa eşittir x oldu. E, kareleri toplamı bir olmuş oluyordu. Öyleyse sinüsün karesini aldım. Sin kare alfa eşittir dokuz x kare. Kosinüsün karesini aldım. Kos kare alfa eşittir x kare oldu. Bu ikisini taraf tarafa toplarsak sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir diyoruz on x kare. E, sin kare alfa ile malum kos kare alfa toplamı birdi. bir eşittir on x kare. X kare eşittir bir bölü on. Kök aldığımızda x eşittir bir bölü karekök on olarak cevabımızı söylüyoruz. Bu da A şıkkını gösteriyor bize. Evet. Altıncı sorumuza bakalım. Ee, yine benzer. Bakınız şuraya şöyle alfa yazdım. Şuraya şöyle yalnız artı olduğu için aynı açı diyemeyeceğimizden buraya da beta dedik. Yer değiştirdik. Tanjant alfa eşittir iki bölü üç geldi. E, bu da kotanjant beta eşittir iki bölü üç geldi. Şimdi sevgili arkadaşlar tanjant ve kotanjant değerlerinin birbirlerine eşit olabilmesi için açılar toplamını yani alfa ile beta toplamının doksan derece olması gerekiyor diye söylüyoruz. Yani radyan olarak ifade edersek pi bölü iki olacaktır. Cevap da Edirne olacak diye söyledik. Evet, bir sonraki sorumuza baktık. Şimdi bir tık büyütelim. Şimdi tanjant şu ifadeyi arkadaşlar alfa az önceki soruda olduğu gibi buraya da beta yazdık, tamam. Yer değiştirdik. Tan alfa eşittir üç bölü dört oldu. Tan beta eşittir. Buradan dört bölü üç oldu. Üçgenimizi çizdik. Üçgenimizi E, oluşturursak sevgili arkadaşlar, şuradaki açımıza şöyle alfa diyelim şuraya. Tanjant alfa üç bölü dörtmüş. Şuraya üç, şuraya dört yazdık. E, tanjant beta da dört bölü üçmüş. O zaman beta da bura olması lazım ki hani tanjant karşı bölü komşudan dört bölü üç gelebilsin. Aslında aynı üçgenin iki açısıymış. E, dikkat edersek bunlar toplamda doksan derecedir. Yani pi bölü iki radyandır şeklinde söylüyoruz. Bunu da cevap da Ceyhan oldu. Evet sevgili arkadaşlar, sekizinci sorumuza devam edelim. E, burada da diyoruz ki e, ifadenin açı değerine alfa dersek cos alfa eşittir. Yer değiştirdiğimiz zaman x eksi üç bölü dört. Kosinüsün değer aralığı en küçük değeri eksi bir olacaktır. En büyük değeri de artı bir. dört ile genişlettim. Eksi dört, x eksi üç artı dört oldu. Her tarafa üç ekledim. Eksi bir, x ve yedi oldu. Eksi birden yediye kadar sayıların toplamı sorulmuş. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye yazdık. yediye kadar. birden yediye kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı bir bölü ikiden yirmi sekiz geldi. Eksi bir ile sıfırın toplamından da eksi bir geldi. Bunları da toplarsak cevap yirmi yedi ile Edirne olacaktır diye söylüyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuza bakalım. dokuzuncu sorumuz. Şimdi gençler burada da şuraya alfa dedim ve yer değiştirdiğim zaman bakınız sinüs alfa eşittir üç bölü beş geldi. Bize sorulan nedir? Tanjant pi artı alfayı soruyor. E, pi artı alfa kaçıncı bölgededir? Üçüncü bölgede. E, peki üçüncü bölgede tanjantın işareti ne olacaktır diye söylüyoruz. Artı. İsim değiştirecek miyiz? Hayır. Yani aslında bize tanjant alfayı soruyormuş. Tanjant da karşı bölü komşudur. Bakın şuradaki sinüsteki karşıyı aldım. Yani şu üçü aldım. Ve bu da üç, dört, beş üçgeninden paydamız da dört oldu. Cevabımız da öyleyse Adana oldu diye söylüyoruz. Evet, bir sonraki sorumuza baktık. Fonksiyonun tersi sorulmuş. Tersi sorularında arkadaşlar eşittir y diyoruz. Artı üçü karşı tarafa attık. Amacımız x'i yalnız bırakmak. iki çarpı sinüs x eksi bir eşittir y eksi üç oldu. Her iki tarafı ikiye böldük. Sinüs x eksi bir eşittir y eksi üç bölü iki geldi. Bu taraftaki sinüs karşı tarafa arc sinüs olarak atarsak x eksi bir eşittir arc sinüs y eksi üç bölü iki geldi.
Eksi bir de karşıya attığımızda bakınız x'i yalnız bırakmış olduk. Arc sinüs y eksi üç bölü iki artı bir. Bu da hangi şıkta arkadaşlar mevcut? Bakalım. Edirne'de mevcut olduğunu görüyoruz. Nasıl yani? En son hani f eksi bir x fonksiyonumuzu elde ediyoruz ya. Y gördüğümüz yerde x yazarız. X kalıbında yazmamız gerekiyor çünkü fonksiyonları. Ve bu şekilde yazdığımız zaman da cevabımızı Edirne olarak elde ediyoruz. Evet. on birinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Yine tersi sorulmuş. Eşittir y dedik. E, artı biri karşı tarafa attığımızda arktanjant x eksi beş eşittir bölü iki eşittir y eksi bir. İçler dışlar çarpımı yaparsak arc tanjant x eksi beş eşittir iki y eksi iki oldu. Arc tanjantı eşitliğin karşı tarafına attık. X eksi beş eşittir. Tanjant olarak geçti. iki y eksi iki oldu. Eksi beşi de eşitliğin, eşitliğin diğer tarafına attığımızda tanjant iki y eksi iki artı beş gelmiş oldu. E, bu da fonksiyonumuzun tersi demektir artık x'i yalnız bıraktığımız için. Y gördüğümüz yere tekrar x değerini yazdığımızda cevabımızı elde edeceğiz. Bu da A şıkkında olduğunu görmüş oluyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı bu sorumuzda? Evet, testteki sorularımız bitmiştir. Hepinize çalışmalarınıza başarılar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.